Çaylar geldi.
<laughs> Ay yaşasın çaylar geldi. <laughs>
Buyur baba.
Sağ ol kızım.
Anne, hadi bırak ütüyü de gel bak çay içiyoruz. Sonra ben yaparım.
Ütüyü. Sen yapacaksın.
Evet.
Ütü önemli bir iştir kızım. Sen elindeki çayları dökmeden bir dağıt bakayım önce.
Ver hayatım.
Ben en iyisi konuyu değiştireyim. <clears throat> Bugün ne oldu biliyor musunuz?
Nereden bileyim pırasa? Müneccim miyim ben?
Yani baba sohbetin suyunu çıkarmakta üstüne yok. İnsan bilmiyorum ne oldu anlatsana der.
Bilmiyorum ne oldu anlatsana.
Teşekkür ederim. Yolda gidiyorum. Caddenin bir şeridi park halindeki arabalar yüzünden kapalı. Tek şerit ilerliyoruz. En önde de bir bayan şoför var. Orada büfenin orada durdu bu. İndi, sigara aldı büfeden. Trafik kilit, herkes kornaya basıyor. Bayanın umurunda değil, yavaş yavaş geldi, arabaya bindi, devam etti gitti. İyi mi?
Ya kabahat sende be evladım. Bir kadın şoför gördün mü oradan hemen uzaklaşacaksın. Eskiden kadın şoförler yoktu. Trafik cennet gibiydi. Kadınsız hayat. Oh ne rahat.
Aşk olsun baba. Amma abarttın ha. Gayet iyi araba kullanan kadın şoförler de var bir kere.
<laughs> Duydun mu? Gayet iyi araba kullanan kadın şoförler varmış. <laughs>
Var tabii.
<laughs> Temel fıkralarından da komik oldu.
Ay. Ay. Of. Ay. Of.
Ya Hasıla niye inliyorsun?
Bibere zam gelmişti. Ona iniyor.
Bunda inlenecek ne var Hasılam? Biber yemeyiz olur biter.
Domatese de zam gelmiş ama.
Domates de yemeyiz.
Sıddık. Dayağa zam gelmemiş ama ha. Bol bol yiyebilirsin. Haberin olsun. Hamileyiz herhalde. Hamile kadınlar arada sırada ah of diye inler.
Ha.
Bak yarın doktora gidelim, tamam mı? Hamile kadınlar arada sırada doktora da gider.
Tamam. Ben hazırım. Hadi kalk şimdi gidelim. Hadi. Hadi. Hadi kurban olayım.
Ay.
Hadi güzelim.
Ya ne yapıyorsun ya? Saat kaç be? Bu saatte ne doktoru? Sen iyice benim aklımı karıştırdın ha. Otur.
Vallahi bu gidişle sabah doktora ben gideceğim ha. Of, of.
Ay.
Ay.
Of.
Of.
Çüş be! Ulan sana değil, yoğurtla sarımsağa yazık olur be!
<laughs> Baba şunun sesini açsana ya. Çok komik ya. Olacak iş mi ya?
Hakikaten bu filmciler de amma abartmışlar ya. Dramlar bile komik olmuş.
Hakikaten ha. Kadın dolmuş şoförlüğü yapıyor. Dolmuşun temizliğini yapsa neyse de. Yok direksiyona geçecek de yok trafikle yolcularla baş edecek de nerede?
He.
Hakikaten komik ha. <laughs>
Gelsin o kadın bizim durakta çalışsın da göreyim bakayım ben onu. Ha?
Mümkün mü baba? Anında madara olur vallahi.
Cahit, matah bir şey yapar gibi konuşuyorsunuz. Şöyle bir düşün bakalım. Sen eskiden dolmuş şoförlüğü yaparken hastalandığında gece arabayı kullanıp seni hastaneye kim götürüyordu?
Her ne kadar bu söylediğin tarih öncesi zamanlara dayanmış olsa bile bizim senin şoförlüğüne söylediğimiz bir şey yok ki. Biz burada başka bir şey tartışıyoruz.
Evet anne ya. Niye hemen üstüne alınıyorsun? Biz dolmuş şoförlüğünden bahsediyoruz. Yani profesyonellikten.
Yani sen şimdi bir kadın dolmuş şoförlüğü yapamaz mı diyorsun?
Canımın içi, şimdi inat edip başka bir şey başlatma. Bu doğanın kanunu. Bazı işler kadınlar içindir, bazı işler erkekler için.
Cahit, bak salak salak konuşma. Yani bunu salak bir adam söylese kabul edeceğim. Ama senin gibi bir adam benim gibi bir kadına bunu nasıl söyler? Ver bakayım anahtarı.
Ne anahtarı anne?
Minibüsün anahtarını. Bugün ben çalışacağım. Sen istirahat edeceksin. Ver dedim.
Anne bak o minibüs benim ekmek teknem, geleceğim, her şeyim.
Versene şu anahtarı sen.
Yani baba nereden buldun şu filmi ya? Hiçbir zaman bir saniye bir şey izlettirmezsin. Tuttun bunu izlettirdin. Gitti güzelim minibüs.
Oğlum, Şoför Nebahat filmini izledik, anan şoför oldu. Ya vampir filmi seyretseydik ne olacaktı? Nereye gidiyor be lahana?
Karşıya. Çetin'le konuşacağım, belki annemi ikna eder.
Boşa zaman kaybı, boşa zaman kaybı. Touch, out, dışarı.
Mümkün değil direnmek, büyüyemezsin asla. Evlat her zaman bebek. Annem cadıymış gibi dursa da annem, benim annem bir melek, benim annem bir melek.